Fark etmez. Şimdi fark etse orada da oynuyor ya. O ortaya fark etmez.
Dayımın kuzuları. Dayılarımın kuzularıyla biraz alışveriş yaptık. Dayımın kuzusu Selahattin'i ziyaret için Köln'den Hamburg'a ziyaret için gittik. Kısa da olsa bir muhabbet yaptık. Sizlerle paylaşıyorum güzel insanlar.
Yavaş dayımın kuzu arabanın altına girecek. Evet arkadaşlar. Merhabalar, saygılar. Nasıl vay dayımın kuzusu?
Alo, hoş geldin.
Sen de hoş geldin. Arkadaşlar ben e, bugün e, e, dayımın kuzusu Hamburg'da güzel bir e, e, kentte kalıyor. Hamburg güzel bir yer, liman kenti. Ziyarete geldik dayımın kuzusu Mustafa'yla. E, Hamburg'da yaşayan dayımın kuzusu e, Selahattin. Onu ziyarete geldik. Çay, kahve. Oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Yarın da e, nasip olursa bize e, tabi burayı daha iyi biliyor Selahattin dayımın kuzusu. E, liman kentimizi ziyaret edeceğiz, biraz gezeceğiz. Eğer fırsat bulur da yapabilirsek bizi orada gezdirecek güzel yerleri. Video yapma imkanımız olursa işte video yapacağız. Yarın öyle geçecek işte. Pazar günü de e, ziyaretimiz bitecek. Köln'e doğru gideceğiz. Ee, daha ne, ne yapacağız daha başka dayımın kuzusu?
Detayları sonra konuşuruz canım. Sabah bir kalkınca plan yaparız.
Neyse sorun yok. E işte öyle. E, sen köy kısa bir zaman e, şeye gittin geldin, e, Aksaray'a gittin geldin, ne var ne yok.
Vallahi köy iyi ya. Herkes iyi. Bol bol eğleniyor, yiyor, içiyor, sohbet ediyor insanlar. Köyde yaramaz bir durum yok.
Önemli olur zaten iyi, iyi yaşamayı bilene, yaşamayı bilene devamlı iyidir.
Yok, herkesin köyü yer. Köy çok güzel ya. Köyün havası çok güzel. Ya gündüz otuz beş kırk derece, akşam oldu mu hava serin, üşüyorsun bile yani. Balkonda oturamıyorsun.
İşte burada e, e, şeylik yok arkadaşlar, misafirlik şu bu yok, can, ciğerciyiz.
Yok, herkesin kendi evi burası.
Bak ben, ben bardağımı unuttum. Şuradan bir bar, su bardağımı alayım arkadaşlar.
Halam kuzusu. Bir bardak da bana getir.
Tamam. Ay, kullanılmadı. Sen sizden için mi
Yok yok ben kahve içeyim.
Bardak getireyim mi?
Yok yok sağ ol.
Bak bizde hiç
Sağ ol kahve içeyim kahve içeyim.
çekinme daha mı olsun?
Evet.
Ee daha?
Nasıl iyi?
Ne yoldan gelen sensin. Yoldan ne gitmiyor, ne içmiyor, anlatma.
Yedik içtik işte beraber geldik yoldan geldik de <laughs> sanki kendi, kendi ben gelmemiş.
Boş ver. Ben burada gördüm sen. Nerede gördün?
<laughs>
Ben seni burada gördüm.
Vallahi mı?
Ha.
<laughs>
Arabada kayboldum bir ara ya.
<laughs> O büyüklüğüne sen görememişsindir. Ben araba kullanacağım diye birine bakacağım diye adam görmedim dedi ben adamı.
Yani arabayı görmüyor ki. <laughs>
Sol çek şunu, sol çek diyor. Sanki
Nereye?
Yok, araba yol, yol seksenlik, yetmişlik seksenlik, önde bir tane araba var, elli ile gidiyor.
altında Porsche var. Altın, altında Porsche var sen.
yetmiş seksen yok. Yolda boş diyor mu? Sol çekiyor, araba gidiyor. <laughs> Sollamıyor. Her kadar düştü gidiyor. Ben diyor, ben size diyor, ben sol geçeceğim.
En sağlamı o ya. Sağlıklı geldiğinde kullanmışlar öyle.
Sağlıklı da seksenlik yol elli ile gidiyor. Öyle mi?
seksenle gidiyor. Ya seksen, adam seksenle gidiyor.
Ne, ne seksen? seksenle gidiyor, elli ile gidiyor. Ne de sorun yok.
Kardeşim, halamın olsun şoförlüğünü beğenmiyorsan giderken trene binersin. Trene binersin, tren benden önce gider. Ben de yavaş yavaş yetmişle arabanın arkasından düşerim yine. Yavaş yavaş giderim. Bu kadar basit yani.
Trene niye bineceğim ben özel araba durur o zaman.
Özel şoför
Yani beğenmiyorsan, beğen, beğenmiyorsan bilmiyorum.
Ha? Görmüyorsunuz ya vallahi ben suçlu bir güçlü. Arkadaş elli ile giden sıkıştırmadan e, tık basan geçersin.
adamı rahat ettirmen için. Sen özel şoförüsün adamın kendine.
Ben sen öyle.
Bak seni ne üzdüm ne salladım böyle. Başka çok.
Ama bak ona katılıyorum. Sigara içmeyeceğim dedim, arabada içmedim. Sana teşekkür ederim.
İyi dayanmış lan sana.
Seni çok nazik bir şekilde getirdim. Hiç sarstın mı senin yollarına? Ama giderken belki intikamını alabilirim yani. O olabilir.
<laughs> Ben dedim ben sırf araba içiyorum. Ben dedim dur, ben otobüs çeker geçerim.
Şimdi dolu arabayla boş arabanın arada farkı var. Onu giderken görüşürüz bak. Giderken boş gidiyor.
Ne bakalım. İşte böyle daimimizi bazı böyle şey tutuyor. Sorun yok ya.
Sorun yok, sorun yok.
Evet.
Ee,
İstersen yarın sen de al götürüp, hiç olmazsa bunun ses solu çıkmasın.
yok.
<laughs>
Belki gelirsem bir başında gelirim.
Arkadaşlar burada bir e, kısa bir video, uzun söz e, yapmış olsak zaman olmuyor. E, çünkü uzun videolar fazla izlenmiyor. Yarın video yapabilirsem e, birkaç daha parça olarak e, liman kenti Hamburg'dan güzel yerlerden e, beraber bir şeyler parça çeker, ek yaparak yarın akşama, bir gün akşama videoyu tamamlar, beraber izleriz arkadaşlar.
Dayımın kuzusu, kamera karşınızda e, bir şey diyor musunuz? E, İzleyici arkadaşlarımıza, izleyici güzel insanlara.
Yok canım, izleyicilerine iyi izlemeler dilerim. Ne diyeyim, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Ali, Ali Güloğlu T V'yi izlemeye devam edin.
Sağ ol, teşekkür.
Sürpriz, sürprizler sizi bekliyor.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.